Sayılı günler kala senin de söylediğin gibi kurbanlık hayvan çadırları kurulmaya başlandı. Bizler şu an Mamak'tayız, o çadırlardan birindeyiz. Hemen o sorulara yanıt vereceğiz. Yanımızda Adem Bey var, kendisi satıcı. Merhabalar efendim. Öncelikle satışlar başladı mı?
Merhaba. Evet, e, başladı. Gördüğünüz gibi e, birkaç hayvan sattık, siftah ettik Allah'ın izniyle. İnşallah iyi başladık. İnşallah iyi de gideceğiz diye umut ediyoruz Allah izniyle ederse yani.
Peki biz de hayırlı işler diyelim ve fiyatları alalım sizden.
Tamam.
Ortalama mesela büyük başlar var burada. Fiyatlar nelerdir efendim?
E, büyük başlarımız iki bin liradan, iki bin T L'den başlıyor, yedi bin T L'ye kadar e, yükselme yükseliyor yani yedi bin T L'ye kadar çıkıyor fiyatlarımız.
Küçük başlarda fiyat nedir efendim?
E, küçük başta da dört yüz bin liradan, dört yüz T L'den yedi yüz T L'ye kadar e, küçük baş hayvanlarımız bulunmaktadır.
Geçen sene göre fiyatlar arttı mı yoksa duran mı?
Yok, o ortalama geçen seneki fiyatlarla aynı yerinde duran bir fiyat yani bu sene. İnşallah satar da bitirirsek de bizim için de iyi olacak, alıcı için de çok güzel olacak Allah izniyle ederse yani.
Peki siz nereden geliyorsunuz buraya efendim?
Ee, ben e, seksen tane büyük baş getirdim, e, yüz tane de küçük başım var.
Kaç hayvan getirdiniz?
Yozgat'ın merkez Baltasarlar'ından getirdim, köyünden. E, Allah'ın izniyle e, satıp çoluğumuza çocuğumuza kavuşmak. E, bir yıldır e, bu anı bekledik hep. İşte baktık bunları güttük. Dağlarda işte yani hep bu anı bekledik. Allah izni ederse satacağız. Ve çoluğumuza çocuğumuza yüzümüz gülerekten gideceğiz Allah izniyle ederse.
Peki biz de hayırlı işler diyelim. Şu hemen yanımızdaki danaya bakalım efendim.
Tamam.
Mesela e, kilosu kaç bu hayvanın ve fiyatı nedir?
Evet, bu hayvan e, canlı kilo olaraktan söyleyeyim. E, dört yüz elli kilo civarında.
Ne kadar et çıkar peki?
E, bundan e, ne kadar et çıkar? yüz seksen kilo et çıkar.
yüz seksen kilo.
Evet, yüz seksen kilo et çıkar. E, güzel bir hayvandır. İşkembesiz yani firesiz bir hayvandır.
yüz seksen kilo et çıkar bu dananın.
Evet.
Peki efendim e, vatandaşlarımıza da buradan aktaralım. E, dananın iyisini nasıl anlayacak vatandaş? Pazara gittiği zaman
Dananın e, iyisini, kurbanlığın iyisini e, gözlerden zaten belli eder. Her gözünden kulağına, boynuzuna kadar ve en önemli olan da bu yaş denilen yani kapak olayı denilen, vatandaşımızın çoğu bunu bilmiyor. Bu kapak olayıdır. Yani kapak dediğimiz şu, bu şekilde büyük dişleri görecek yani vatandaşımız bu büyük dişleri görecek. Kurbanlık olduğunu, kurbanlığını tam kesmiş olacak o zaman yani.
buradan sağlıklı mı değil mi, iyi bir kurban mı değil mi onu anlayacağız.
Sağlık, evet. E, şeyinden, e, gözünden, boynuzundan, kuyruğuna kadar e, kontrol edilmesi gerekiyor yani. O şekilde tam dört dörtlük bir kurbanlık alınmış olur Allah izniyle ederse.
Peki efendim, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Evet, kurbanlık kurbanlık hayvan çadırında ortalama fiyatları verdik. Sözü şimdi tekrar İstanbul'a bırakalım.